Merhabalar, Bir Mor Sohbetler programıyla da karşınızdayız. Bugün sevgili yazar İpek Ongun'un evindeyiz. Teşekkür ederiz bizi ağırladı.
Teşekkür ederim.
İpek Ongun'la beraberiz ve İpek Ongun'dan çok yakın bir zamanda çıkan Mezitli'de kadın üreticilerin hikayelerini ele aldığı ve aynı zamanda kadın üretici pazarını tüm detaylarıyla kaleme aldığı kitabı Zoru Başaranları birlikte konuşacağız.
Evet.
Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Rica ederim. Ben çok mutlu oldum.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
İlk olarak şunu merak ediyoruz. Siz 12. Mersin Kent Edebiyat Ödülü'nün de sahibisiniz ve şu anda da Mersin'e dair bir projeyle karşımızdasınız.
Evet. Evet.
Ve Mersin'de yaşadığınızı da biliyorum. Sizin Mersin'le ilişkiniz nedir? Buralı mısınız? Burada mı yaşıyorsunuz?
Şimdi burada yaşıyorum fakat asıl burada olmamın sebebi eşim Mersinli. Mersin'in yerlilerinden. Onunla evlendikten sonra bir süreçten sonra Mersin'e gelip yerleştik. Benim çok sevdiğim bir yer Mersin. Çocuklarımız, kızlarımız da burada doğdular, büyüdüler, okudular. Eşim, dostum, çok kıymetli dostlarım var. Yani Mersin'de hayat benim için gerçekten çok güzel.
Peki Zoru Başaranlar kitabına gelecek olursak, ben kitabı okudum.
Hı hı.
Birçok kişi de, birçok Mersinli de okumuştur diye düşünüyorum.
Evet.
Sizden dinlesek bu kitabın konusunu, kitabı okumayanlar için neyi amaçladınız bu kitabı yazarken?
Şimdi burada o kadar güzel bir fikir var ki o Neşet Başkan'ın fikri. Yani kadınlara çok değer veren bir insan, onu öne çıkaran bir insan. Ve bu onun fikri. Ama bu fikri hayata geçirenler de kadınlar olmuş. O kadar güzel çalışıyorlar, o kadar candan çalışıyorlar ki sabahın erken saatlerinde kalkıp oralarda çalışıp, o üretip, onları getirip buralarda satmaları, etmeleri yani az bir çaba değil. Ve bununla da kazandıkları çok önemli bir şey var. Güven kazanıyorlar. Kendilerine güvenleri. Yani kendi ayakları üstünde duruyorlar. Röportajlarda sorduğum zaman pazar sizin hayatınıza en önemli sizce ne kattı dediğim zaman hep çoğunlukla gelen cevap artık kocamdan para istemiyorum olmuştu. Yani bu şekilde kadınlara muazzam bir özgüven sağladı.
O bakımdan ben bunu çok çok önemsedim hakikaten ve bence dünya birinciliğini işte bunun için hak ettiler. Yoksa her yerde pazar var, her yerde üretici var. Niye burası aldı birinciliği bu kadar ülke ve şehir arasında? Çünkü kadının hayatına muazzam bir ivme kattı. O bakımdan zoru başaranlar bence hem başkanın hem kadınların çok büyük bir başarısıdır. Çok güzel bir şeydir.
Peki Mezitli'de hayata geçirilen bu projeyi kaleme alma fikri sizin için nasıl bir süreçte oluştu? Nasıl karar verdiniz?
Şimdi o da gene Neşet Başkan'ın fikriydi. O bizi eşimle davet etti. Kendisini ziyarete gittik. Bunu siz yazar mısınız dedi. Hani hem yazar oluşum hem de Mersin'de yaşayışım dolayısıyla. Yoksa başka pek çok yazar var ama siz de burada yaşıyorsunuz. Yani işin içini biliyorsunuz. Tabii çok gurur duydum. Çok mutlu oldum. Ve de uça uça eve döndüm. <laughs> Fakat sonra beni aldı bir düşünce, ben bunu yapabilir miyim? Bu tür bir kitap hiç yapmadım ben. Normal romanlar yazıyorum gençler için. Bunu becerebilir miyim, yapabilir miyim? Ondan sonra eşime dedim, biraz çabuk panik olurum. Ondan sonra o dedi ki yok canım yaparsın, merak etme yaparsın filan dedi. Ama şimdi her şey olup bittikten sonra diyor ki ben o zaman öyle söylemiştim sana ama ben de acaba yapabilecek mi <laughs> diyordum diyor. De bu şekilde başladık.
Zoru Başaranlar kitabı masa başında çıkartılmış bir kitap değil.
Evet.
Başından sonuna, yani fikrin ortaya çıkışından kitabın tezgaha düşüşüne bir yıllık bir zamanın geçtiğini söylediniz.
Evet. Evet. Evet.
Ve sahada olduğunuz, köy köy, ev ev gezip kadınlarla birebir konuştuğunuz, sohbet ettiğiniz ve hikayelerini dinlediğiniz bir süreç yaşadınız ve çok da tatlı anılara da yer vermişsiniz.
Evet. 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 Çok, çok.
Bu süreç sizin için nasıldı? İlk defa deneyimlediğinizi söylediniz.
Evet.
Yani bir yazar olarak, bir kadın olarak kadınlarla tek tek buluşmak ve onların hikayelerini aktarmak üzere dinlemek sizin için nasıl bir süreçti?
Evet. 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 Çok çok güzeldi. Çok güzel. Çok değişikti benim için. Çok çok değişikti. Çok güzeldi. Çünkü daha önceki kitaplarımda yazdıklarım hep şehir ve genç kızlar, şehir, genç kızlar bu şekilde. Burada tamamen köydeki insanlar, yayladakiler ve onların son derece içten, açık, rahat konuşmaları, yaşadıkları yerler, bizim Toroslar çok güzel. Ağırlamaları çok güzel. Sofralar, olan her şeyi koymalar, sizi karşılamaları. Yani o kadar candan, o kadar sıcaklar ki Benim için yani unutulmaz bir deneyim oldu her yönüyle. Ayrıca çok da komik olaylar da yaşadık. <laughs> Mesela adres sorduk bir seferinde. İşte Mezitli'nin ana caddelerinde bir yerdeyiz. Telefon etti Candan Hanım. Dedi ki bize bir adres verir misin? Şimdi adres şöyle. Doğru gel. Şimdi biz doğru gel nereye? Arkadan git git git. Mavi bir pikap göreceksin, lastiği patlak. Tarif böyle. Ve hakikaten şimdi Candan Hanım onu keşfetti. Dedi ki şuraya gidiyor. Bu doğru yol dediği bu, gittik. Gittik gittik, hakikaten bir kamyonet gördük. Lastik iyice gitmiş. İşte o ev. Yani tarif, bu adres o kadar şirin ki işte bu da unutulmayacak anılardan bir tanesi.
Biz genelde kadınlara yönelik bu tip başarıya ulaşmış projeleri, hikayeleri dinlerken genelde bu hikayeleri ortaya çıkaran ekibi ya da tek bir karakteri dinlemeye alışkınız. Kadınlar bu hikayelerin içerisinde birer sayı olarak geçiyorlar. Örneğin 350 kadın istihdam edildi, 25 kadına iş olanağı sağlandı gibi.
Evet. Evet. Evet.
Benim için bu kitabı değerli kılan en büyük şey bu kadınların evlerine kadar girebilmiş olmak.
Evet.
Yani bir rakamdan, çünkü biliyorsunuz kadınları ve hatta birçok dezavantajlı grubu rakamlarla, sayılarla ifade etmeye çok teşneyiz.
Evet. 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 Evet.
Bu birçok grup için böyle. Kadınları da genelde böyle ele alıyoruz. Siz neden, yani bu kararı siz mi aldınız? Kadınlarla tek tek görüşmek, onların hatta yaşam alanlarında onları fotoğraflamak, onların hikayelerine yer vermek sizin fikriniz miydi? Sizin fikrinizse bu fikrin sebebi neydi?
Şimdi bu sanki kendiliğinden oluştu gibi. Yani başkan bunu benim bu kadınların başarısını anlatmamı istedi. Yani neden bu ödülü aldılar, nasıl aldılar, nasıl oluştu tek tek kadınlarla görüşmek? Yani ben de öyle istedim. Tek tek görüşelim istedim. Onların da herhalde, çünkü onlar bana karışmadılar. Yani siz nasıl bir sistem uygularsınız gibi kaldı. Ve de ama yani dinlememi ve iyice işi anlamamı istediler. Onun da tek yolu gidip tek tek konuşmaktı her biriyle. Onun için böyle çeşitli yerlere gittik. Hakikaten her birinin de ayrı bir hikayesi var. Tek tek daha, yani zor belki ama çok daha çarpıcı hikayeler dinliyorsunuz o şekilde. Yani genelleme olmuyor. Her biri tek tek Bir kahraman diyebilirim.
Evet, bu süreçte üretici kadınlar başka bir dünyayla tanışmışlar sizin de söylediğiniz gibi ama işin kıymetli olan bir diğer yanıysa onları tanımayan bizlerin ve bizler gibilerin de onlarla tanışmış olması.
Evet, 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 evet.
Bu da çok kıymetli bir şey.
Çok önemli, evet.
Ve bu bizim hayatlarımızda da bir şey değiştiriyor diye düşünüyorum.
Tabii,
Gerçekten böyle projeleri takip etmek ve o kadınların hayatlarına tanıklık edebilmek, kısıtlı da olsa onlarla tanışabilmek bir okur olarak beni etkiliyor.
tabii, evet, evet, tabii, tabii, evet,
Siz neredeyse bir yıllık bir süreç bu hikayelerin içinde oldunuz.
evet, evet.
Bu hikayeleri yazdınız, o kadınlarla tanıştınız, konuştunuz. Bu proje bu kadınların hayatında birçok şey değiştirdi. Peki bu süreç ve bu kitap projesi sizi nasıl etkiledi? Sizin hayatınızda nelere sebebiyet verdi?
Beni çok etkiledi, çok etkiledi, çok mutlu oldum ve umutlandım adeta. Yani işte çok güzel, bu çember kırılacak artık. Her nesil daha daha ileri gidecek ve inşallah dedim, yani işte daha önce söylediğim gibi bu bütün belediyelere de dağıtılır. Onlar da nitekim bir iki teklif geldi ve Mezitli Belediyesi'nden Candan Hanım gitti o şehir, o belediyelere, bir iki belediye, biri İzmir'de bir yer, biri de bir yerde daha aynı programı uygulayalım diye gelin bize yardımcı olun dediler. Yani bunun bütün Anadolu'da böyle ışıklar gibi yandığını düşündüğünüzde ne kadar fark yaratır, ne kadar bir güzellik katar. Bu beni çok etkiliyor.
Umarım bu kitap vesile olur diyelim o zaman.
İnşallah.
<laughs>
<laughs>
Kitapta üretici kadınlara yer vermişsiniz. Onları yerinde görmüşsünüz. Pazara da gitmişsiniz.
Evet,
Yani tüm o üretici kadınların mahsulünü, ürününü toplayıp satışa sunduğu pazarda da çok renkli hikayelere yer vermişsiniz.
evet, evet, evet,
Ve üretici kadınlarla da bitmiyor. Üretici Kadın Kooperatifi ile görüşmüşsünüz ve daha sonra yine Mezitli Belediyesi'nin hayata geçirdiği birçok proje, işte Down Kafesi'nden park bahçesine, kütüphanesine kadar birçok alanı tanıttığınız, o alanın muhatabıyla görüştüğünüz bir sürece yer vermişsiniz kitabınızda.
evet, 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 evet.
Bunun sebebi nedir? Yani tüm bu süreci bir bütünün parçası olarak görmekten kaynaklanıyor olabilir mi? Yani tek bir proje mi yoksa bu her alanda hayata geçirilmeye çalışılan bir hassasiyetin ürünü mü sizce?
Bence her alanda hayata geçirilmek istenen bir hassasiyet gördüm ben. Her biri birbirinden güzel projeler ve hepsinde de kadınlar başında.
Tam da oradan devam ederek ben de son sorumu sormak istiyorum size.
Evet, evet.
Biz sizi aslında, yani daha çok benim kuşağım diyeyim, Altın Gençlik serisinden tanıyoruz.
Evet.
Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisinden ve oradaki yine genç kadın karakterlerden tanıyoruz.
Gizli. Evet.
Yani sizin her kitabınızda kadınlara dair sözler ve kadın karakterler ön planda.
Evet.
Bugün de yine çok başka bir alanda, işte kurgu olmayan, gerçek bir hikayeye yer verdiğiniz ama yine ön planında ana kahramanın kadınlar olduğu bir hikayeyle karşımızdasınız. Daha edebiyata dair bir şey sormak istiyorum. Sizin için edebiyatta kadın karakterlere yer vermenin önemi nedir? Ya da bugün edebiyatımızda sizce kadınlara, kadın karakterlere yeteri kadar yer verilebiliyor mu?
Vallahi kadın yazarlarımız var. Çok kıymetli yazarlarımız var.
Hı hı.
Ve onlar kadın karakterlerini de anlatıyorlar. Çok da güzel anlatıyorlar. Ama kadının durumu ülkemizde hiç de iyi değil. O insanı çok üzüyor. Yani çok daha başka türlü davranmak lazım. Yani plan program yapılması lazım. Hani devletin bir takım şeyler alması lazım. Mesela beni şu çok üzüyor. Neredeyse her gün bir kadın öldürülüyor ve hala, hala bir kanun çıkmıyor. Yani bunu yapan insanın şiddetle cezalandırılacağı, önleneceği bir kanun o meclisten çıkamıyor. Mesela bunu hiç anlayamıyorum. Küçücük yaşta kızların evlendirilmesi, yani iş edebiyatta siz bunu yazarsınız edersiniz ama gerçek hayatta ne oluyor? Biraz oraya dönüp bakmak lazım. Meclisin çok daha güçlü çalışması lazım. Doğru dürüst kanunlar çıkarması lazım. Kadınları koruması lazım. Yani affedilir gibi değil. Her gün gazeteyi açıyoruz ve her gün bir ölüm haberi, her gün bir ölüm haberi ve o meclisten bu kanun çıkmıyor. Ben bunu anlayamıyorum. Bunların kızları yok mu? Bunların eşleri yok mu? Anneleri yok mu? Anlayabilmiş değilim. Onun için yani edebiyat alanında yazarız, ederiz filan ama ben icraat istiyorum.
Aslında meclisten yasa çıkmasının ötesinde biliyorsunuz kadınları koruyan sözleşmeler var.
Ben icraat istiyorum.
Ve ancak şu an onlar tehdit altında. Yani İstanbul Sözleşmesi gibi bir sözleşmemiz var aslında ama şu anda bu sözleşmenin uygulanabilirliği tartışılmak yerine varlığı tartışılıyor maalesef.
Evet, ha, mesela. Evet. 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 Evet.
İşte Oradan da şunu aslında böyle bir yere getirmek istiyorum ben de. Evet, edebiyatta kadınların varlığı, sanatta kadınların varlığı, iş hayatında, akademide, yani hayatın birçok noktasında kadınların var olması ve bu alanlarda kadın karakterlere yer vermek aslında bu mücadelenin böyle bu yapbozun parçalarını tamamlıyor gibi geliyor bana.
Evet, evet,
Burada işte Mezitli Kadın Kooperatifi ya da Mezitli Kadın Üreticileri çok önemli işler yapıyorlar, destekleniyorlar.
evet, evet, evet,
Başka bir yanda sinemacı kadınlar yapıyor, işte tacize karşı ses çıkartıyor, Me Too diyor.
evet, evet, evet,
Diğer yandan edebiyatta kadınlar, yine kadın yazarlar güçlü kadın karakterlere yer veriyorlar.
evet, evet,
Yani ve bu karakterlerle nesiller yetişiyor aslında.
evet,
Varmaya çalıştığım noktayı siz biraz kestirmeden vardınız aslında. Bunu biraz dile getirmek için bu soruyu sormuştum size.
evet, evet, evet,
Yani biz bu kadınları dinledikçe aslında bir yerde bir şey var oluyor.
evet,
Siz de aslında bu kitapla böyle bir şeye hizmet ettiğiniz diye düşünüyorum ben naçizane.
evet, evet, evet. Öyle öyle. Tabii tabii. Burada kadınların bu işi başarması ve dünya birinciliği almaları ve bir defa değil iki defa. Ertesi sene de Fransa'da birincilik aldılar.
Evet.
Yani burada işte kadının önüne engel olmazsanız, bırakın destek, engel olunmasın, neler neler yapabilirler. Ama tabii bizler de elimizden geldiği kadar yazarak, çizerek, yani işte ne kadar katkımız olabiliyorsa, ne kadar duyurabiliyorsak yapmaya devam etmemiz gerekiyor elbette. Elbette ama biraz da kızıyor insan yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim. Çok
Ben teşekkür ediyorum. Hem böyle bir projeyi kaleme alarak birçok insana ulaştırdığınız için hem de bu söyleşiyi yapmamıza imkan sağladığınız için.
sağ olun.
Bugün İpek Ongun'la beraberdik. Kendisiyle zoru başaran kadınların hikayesini konuştuk. Mor Sohbetler programının sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.